Kızlarınız geliyordur herhalde Yemliha abi.
Ha?
Kızlarınız eve geliyordur, torunlarınız falan geliyordur.
Kızımın iki tanesi yanımda zaten, büyük kızım benim yanımda.
Elhamdülillah.
Şimdi burada damatlarımdan şikayetim olduğu için söylemedim bunu. Benim 3 tane damatım var. Belki öz evlatlarım olsaydı benim öz oğlum onlar kadar saygılı olamazlardı bana. Şimdi iki tanesi sigara içer Necmettin Bey. Sigarayı yakmışlarsa eğer, benim kafam görünmüşse, eğer dillerini yakmayacağını bilseler sigarayı ağızlarına sokarlar. Onların gözlerinden öpüyorum. Onlardan bir şikayetim yok.
İşleri rast gelsin. Evet.
Sizin anlamanız lazım bunu, biliyor musunuz aşıklarla çok.
Evet, tabii.
Aşık türküyü söylediği zaman örnek kendini vermezse karşıya hitap edemez zaten.
Evet.
Ben kendime örnek veriyorum. Ben eniştelerimden ve kızlarımdan, Allah benim ömrümden alsın, kızlarımın ömrüne katsın. Bunu Allah'a sığınarak konuşuyorum.
Allah
Ondan bir şikayetim yok.
Rabbim size de uzun ömür versin. Bu arada aşıklık geleneğinden bahsederken bir türkünüz vardı. Çok fazla da istek almıştı. Aslında namazla ilgiliydi, dizlerime derman ver diye.
Evet.
Onu geçen bölümde arkadaşlarımız söylemişti ama onu vaktimiz olmamıştı. O platformda 3-4 arkadaşımız vardı. Hepsine eşit ölçüde, eşit mesafede vakit vermek adına. Efendim aşıklığı Adana'dan buraya ne zaman geldiniz, ne yaptınız? O taraflara girelim biraz.
Zamanımızın nasıl olduğunu
Hemen onun arkasına o türkü şarkıyı isteyeceğim.
korkarak konuştuğum için, zamanın kısa olduğu için çok uzatamıyorum.
Evet. Evet, 10 dakikamız kaldı inşallah. Buyurun. Kısa kısa alalım.
Şimdi ben 2011 yılında geldim buraya.
Buyurun.
Kayseri'deyim, 2011'den beri buradayım. Fakat biraz kabıma çekildim. Yani kendim biraz dedim aşıklar toplumundan biraz uzak tutayım dedim. Niye? Yaşlanıyorum gayrı dedim ya. Sesim yoruluyor, bazım yoruluyor dedim. O türküyü çok kısa zamanda yazdım zaten.
Evet.
Bizler elhamdülillah gurur duyacağımız sembolümüz var. Bizim sembolümüz sevgili peygamberim. Biz bir Müslüman olarak onunla gurur duymamız lazım. Bugün Çağrı filmini dinlediğim zaman benim gemiklerim sızılıyor.
Evet.
Çünkü gerçekleri getirmişler dile. Ondan etkilenerek yazdım, kurban olduğum.
Yazdınız. Buyurun efendim. Evet.
Yaradanım derman ver dizlerime, günde 5 vakiti kılmak istiyorum. Yeter gayrı şeytanından gezdim, Ebu Bekir Sıddık olmak istiyorum. Ebu Bekir Sıddık olmak istiyorum. Yeter gayrı şeytanından gezdim, Ebu Bekir Sıddık olmak istiyorum. Ebu Bekir Sıddık olmak istiyorum. Benimle geziyor, benle yatıyor. Her al yavaş yavaş ömür bitiyor. Mekke gene gözlerimde tütüyor. Gidip Muhammed'i görmek istiyorum. Varıp Muhammed'i görmek istiyorum. Olmadım dünyada kullara dargın, İmanım üstüme oluyor yorgan. Hasan Hüseyin'e bu canım kurban, Kerbela çölünde ölmek istiyorum. Kerbela çölünde ölmek istiyorum.
Yemliha kendine eyleme zahmet, Yaradandan iner üstüne rahmet. Yaradanım Allah, Nebim Muhammed, onların gönlüne dolmak istiyorum. Onların gönlüne dolmak istiyorum. Yaradanım Allah, Nebim Muhammed, onların gönlüne dolmak istiyorum. Onların gönlüne dolmak istiyorum.